Bugün Minecraft'ta tavuğa evriliyorum. Evrimleştikçe yeni özelliklere sahip oluyorum. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey, bir de videoyu beğen. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi minnacık, çok tatlı bir tavuğum. Şuna bakın, kanat çırpabiliyorum. Woohoo! Çok mutluyum. Şimdi bir tane çiftliğe geldik. Hiçbir şey göremiyorum bu arada. Boyum çok küçük. Şuna baksanıza, bir blok bile değilim. Bir bloğun yarısıyım. Şurada birkaç tane aga gördüm. Baksanıza. Merhaba. Ben de sizin gibi tavuğum. Koşunca şu ayaklarıma bakın. Pıtı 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 pıtı. Baksanıza ne kadar tatlı yürüyorum. Şurada arkadaşlarım var. Baksanıza. Ben biraz küçüğüm ama ileride sizin gibi büyük olacağım. Arkadaş edin diyor. Bu tavuk agalarla nasıl arkadaş olacağımı biliyorum. Tohum bulacağım. Şimdi ilk olarak şuraya çıkıp bakmam lazım. Çünkü burası sanırım bu çiftlikteki yiyeceklerin depolandığı yer. Oha, çıkamıyorum. O kadar küçüğüm ki çıkamıyorum bloklara. Şöyle çıktım, tamam. Neredeyse vardım. Evet. Burada birkaç tane sandık var. Şöyle açtım. Oo. Lan çiftlikte pasta ve balıkların ne işi var? Abi şunları alalım, ne olur ne olmaz. Burada ne var? Oha, bir sürü ekmek var. Oğlum bir çiftlikte niye bu kadar ekmek var? Geriye son bir sandığımız kaldı. Şöyle açtım. Oo, bir sürü tohum var. Bu tohumlarla kendime yeni arkadaşlar edinebilirim. Tamam, aşağı inmek biraz zor oldu ama indim. Ne oldu? Ha, elimdekini gördünüz, geldiniz hemen. Demin beni umursamıyordunuz. Şimdi arkadaş olmak istiyorsunuz ha. Yeni arkadaşlarıma merhaba deyin. Ben şu en öndekinin ismini Burak koymak istiyorum. Şu Kirby olsun, şu da Alperen olsun, şu Tolga olsun. Evet, hangisi hangisiydi unuttum. Çok fazlalar. Şimdi bizim burada küçük bir tane yaşam alanımız var ve burada tavuk olarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ben burayı hiç beğenmedim. Çok küçük burası. Oha, ekranıma tilki işareti geldi. Ne oluyor? Yoksa çiftliğimizi tilkiler mi bastı? <gasps> Bir sürü tilki var. Bizi yiyecekler. Kaçın. Kaçın. Buradan çıkmam lazım. Hey, uzak dur benden. Aa, vuruyor bana. Peşimde bir tane tilki var. Beni yemek istiyor herhalde. Çiftlikten kaçmam lazım. Hey tavuk arkadaş, bana yardım et. Bana yardım etmen lazım. Peşimde tilki var. Çabuk koru beni. Oo, hiçbir şey yapmıyor. Tamam, benim bir fikrim var. Ben bu çiftlikten gidiyorum. Tost eamr kaçar. Ya da tavuk eamr mı demeliydim. Abi bu tilki peşimi bırakmıyor. Benim bununla dövüşmem lazım sanırım. Tamam, buraya gel. Sana tavuk yumruklarını tattıracağım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Aa, vurdu bir tane. Aa, bir kalbim var. Tavuk olmak çok zor. Uzak dur. Tamam, bunun kafasına yumurta atabilirim. Hop zınk, al bakalım. Aa, bir tane küçük tavuk çıktı benim gibi. Durumum çok kötü şu anda. Al bakalım, tamamdır. Oo, bir şey oldu. Oha, şuna bakın, çok havalı bir tavuk oldum. Ve envanterime tavuk gibi bir şey gelmiş. Şuna bakın. Oha, elimde tavuk tutuyorum, şuna bak. Sanırım bu silah ve bununla çiftlikteki arkadaşlarımı kurtarabilirim. Dostlarım neredesiniz? Hiç ses gelmiyor. Büyük ihtimalle tilkiler bütün arkadaşlarımı yedi. Aa, içeride koşturuyorlar. Tamam, birkaç tane tilki geliyor şu an üzerime. Onları bununla yenebilirim. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Hepinize yetecek kadar tost var burada. Son bir tane kaldı. Bunu da alırsam arkadaşlarımı kurtarabilirim. Yavaş gel dostum. Karşıda tavuk eamr var. Al bakalım. Zor bir dövüştü. Birazcık kurabiye yiyeyim. <laughs> Şuna bakın, kurabiye benim kadar var. Dostlarım, sizi kurtardım. Ama ben daha fazla bu çiftlikte duramam. Ben yolculuğa gidiyorum. Orada sanırım artık uçabiliyorum. Bakayım. Aa, süzülebiliyorum. Tamam, güzel. Aa, bir tane köy buldum. Bu köye gidip etrafta ne varmış bakabilirim. Oo, yılan var önümde. Şuna bakın, ağzını açıyor. Kış kış kış. Uzak dur benden pis yaratık. Oha, şuna bak. Hayatımda gördüğüm en gerçekçi yılan ağzını açıyor.
Ne oluyor lan? Au, vurma, zehirlendim. Hayır, buradan gitmem lazım, buradan gitmem lazım. Ben gidiyorum buradan. Bu yılanlar çok tehlikeli. Yarım kalbim kaldı. Uçarak köye geldim. Oha, şurada altın renginde bir tane tavuk var. Gidip ona bakmam lazım. Çok merak ettim neymiş o. Merhaba dostum. Nesin sen? Oo, canım fırladı bunun yanına gelince. Ben de senin gibi olmak istiyorum. Hey değişik tavuk, bana yardım eder misin? Köyün etrafında altınlarımı kaybettim. Benim için onları bulup bana getirir misin? Tamam, getiririm. Ama karşılığında bir şeyler vermen lazım bana. Karşılıksız olmaz kardeş. Şimdi köyün etrafına dağılmış altınları bulmam lazım. Nerede? Hiç göremedim şu an. Şöyle şu tarafa bakalım. Burada bir şey var. Aa tamam, buraya gizlemişler. <laughs> Bunu şöyle aldım, tamamdır. Şimdi bir tane altın bulmayı başardım. Birkaç tane daha bulmam gerekiyor sanırım. Aa, şurada bir tane daha buldum. Güzel güzel güzel. Şunu da alalım şöyle. Aldım, hop. İki tane toplamayı başardım. Bu ne? Burada gizli bir geçit gibi bir şey var. Hey, burası ne böyle? Bunu açarsam sanırım bir yol gibi bir şey açılacak. Açtım. Oo, buraya gitmem lazım. Hop. Maceracı tavuk eamr geliyor. Hop. Oo, bir sürü tavuk hapsetmişler buraya. Lan niye buraya böyle tavuk hapsettiler? <gasps> O ne lan? Kedi mi o? Seni hain kedi. Köydeki tavukları toplayıp buraya hapsettin ha. Şimdi cezanı çekeceksin. Gel buraya, gel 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 gel. Sen nasıl buradaki tavukları kaçırırsın lan he? Al bakalım. Hey, av, vurdu bana. Sakın beni yeme. Gelme gelme gelme. Al bakalım. Al bakalım. Oha, kuyruğuna bakın. Çok tatlı kuyruğu var. Sen demek ki benim akrabalarımı kaçırırsın he. Onlar benim dostlarım he. Al bakalım. <laughs> Ne oldu? Suya giremiyorsun he? Sudan mı korkuyorsun? Gel buraya, gel gel. Canı az kalmış olmalı. Şöyle vurdum, şöyle vurdum. Bana vuramıyor ha. Çok hızlı ve atayım baksanıza. Al. Aa tamam, şamarladım. Huh. Buradaki tavuk dostlarımı özgürlüğüne kavuşturdum. Gelin buraya çocuklar. Elimde ne var bakın. Şuna bakın, beni ne kadar meraklı gözlerle izliyorlar. Aman tanrım, bu nasıl bir tavuk? Wow. Aa, hepsinin kilidi açıldı. Gelin buraya çocuklar, gelin. Toplanın toplanın, size biraz taktik vereceğim. Benim gibi havalı bir tavuk olabilirsiniz. Günde bir öğün şu tohumlardan yiyeceksiniz. Gelin çocuklar, gidiyoruz buradan. Burada bir tane geçit var, buradan gidebiliriz sanırım. Şöyle daldım o zaman. Oo, boğulacağım. Çıkmamız lazım buradan çocuklar, gelin. Birkaç tanesi kurtulabildi sadece. <laughs> Hiç yoktan iyidir. En azından birkaç tanesini kurtarmayı başardım. <gasps> Bu elimdeki ne böyle? Bir arkadaşımın eti bu. At bunu. Iy, e. Abi etrafta hiç altın yok ya. Kafayı yersin. Buraya bakacağım. Burası gizli bir yere benziyor. Evet, burada bir tane buldum. Oo, şurada da bir tane buldum. Bunu da alıyorum hemen. Oo, burada da buldum. Oğlum ben neyim be? Ne kadar hızlı buluyorum bunları. altı tane altın toplamayı başardım. Aa, şurada bir tane de altın buldum. Aldım bunu da, hop. Şimdi sanırım köyün içindeki bütün altınları topladım. Birazcık dışarılara bakmam lazım. Hmm, hiçbir şey göremiyorum. Ee, tamam, bir tane buldum burada. Ormanın içine koymuş birisi. Aa tamam, burada da buldum. Bakalım şu kulenin üzerine çıkacağım. Şöyle başka altın var mı ona bakacağım. Hop. Aa tamam, altında bir tane var. Hemen şuradan şöyle yavaşça atlayıp onu alabilirim sanırım. Şöyle atladım. Tamamdır. Hop, aldım. Dostum, senin altınları topladım. Al bakalım. Aa, ben de bir altınım artık. Ama ben biraz daha sarıyım. Baksanıza, o turuncu gibi ben sarıyım ama. Bu elimdeki ne işe yarıyor? Aa, uçabiliyorum artık. Uçan bir tavuğum. Woohoo! Hayatınızda hiç uçan tavuk gördünüz mü? Görmediniz tabii ki de. İlk uçan tavuk benim. Bir saniye, şu aşağıda bir şey var. Ne o?
Buraya benim dostlarımı hapsetmişler. Sizi kurtarmaya geldim. Burayı kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Sanırım buraya anahtar gibi bir şey lazım. O da şu kulede olmalı. O kuleye çıkmalıyım. Oo, ama orada değişik tilkiler bekliyor. Sanırım onları yenmem lazım. Dostlarım bana şans dileyin. Eğer siz de şans dilemek istiyorsanız yorumlara Eamr sana şans diliyorum yazabilirsiniz. Ve bir de videoya like atın. Aa, bana doğru geliyorlar. Uzak dur pis çirkin şey. Aa, şunların tipine bak, çok tatlılar ama çok da çirkinler. Al al al, vurma. Bir saniye, buradan uçarak kaçmam lazım. Uçarak şu binanın tepesine ineceğim. Ne oldu? Yukarı gelemiyorsunuz he? <laughs> Şuna bakın, uçarken elimi nasıl sallıyorum. E, kafasına indim bunun. Tamam, vuruyorum şöyle. Oo, çok kalabalıklar. Bunları nasıl döveceğim? Ben minik bir tavuğum. Sadece altın rengindeyim. Abi bunlar kesinlikle böyle şamar yemiyor. Çok güçlüler. <laughs> Şurada hemen hızlıca parkur yapmam lazım. Hop hop. Hop, tamamdır. Ne oldu, buraya gelemiyorsunuz he? Şöyle zıpladım. Şöyle zıpladım. Neredeyse kulenin üzerine ulaştım. Geldim. Tamam, burada bir tane sandık var. Bakalım içinde ne varmış. Bu ne? Tavuk bombası mı? Acaba bu hangi arkadaşımın? Tamam, bunları şöyle dışarı çekmem lazım. Gelin bakalım. Oo, patlattım. Çoğunu yok ettim. Şu da geliyor. Şunu da patlatayım. Bunu da patlattım. Çok iyi. Hey dostum. Baş başa kaldık. Al bakalım. Oha, şamar yemiyor. Ne kadar güçlü. Al bakalım. Tamamdır. Şimdi gidip dostlarımı kurtarmam lazım. Beyler ben geldim. Sizi kurtaracağım. Elimde patlangaçlı bir şey var. Geri durun bakayım. Alın bakalım. Sizi kurtardım da bazıları şamar yedi. Size yemek getirdim dostlarım. Alın bunları. Yiyin bunları. Hey, beni takip etmeyin. Orada var. Size bıraktım. Niye benim peşimden geliyorsunuz? Allah sizi şamarlarım he. Tamam, gidiyoruz. Bay bay. Şimdi biraz uçup başka tavukların yardıma ihtiyacı var mıymış ona bakalım. Oo, şurada bir şey var. Tilki kafasına benziyor. İndim. <gasps> Buranın kapısının önünde bir sürü kan lekesi var. Bunlar benim dostlarımın kanları olabilir. Hemen aşağı atlayacağım. Ee, neredeyse indim. Tamamdır. Oo, burada birkaç tane tilki var. Şuraya şöyle atlayacağım. Hop, atladım. Geldim dostlarım, sizi kurtaracağım. Şu bloğun arkasındaki arkadaşı düşürmem lazım önce. Şöyle vurdum, lava git bakayım. Hop. Nasıl, sıcak mı? <laughs> Şimdi şuraya atladım. Şuradaki sandığa gitmem lazım sanırım. Gel bakalım, seni de aynı mangal gibi yakacağım. Hop. Hep bizi mi pişireceksiniz lan? Biraz da siz pişirin. <laughs> Bir Ender Pearl var. Sanırım bununla şuraya atlayacağım. Hop geldim. Böyle açtım sandığı. İçeride bir anahtar gibi bir şey var. Eamr geliyor. Ho ho ho. Az daha lava düşüyordum. Şimdi şöyle şuraya doğru uçalım. Hop geldim. Tamam, bu anahtarla burayı açacağım. Şöyle açtım. Tamamdır. Gelin bakalım şöyle. Hadi gelin gelin gelin. Gidelim buradan. Gel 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 gel. Hayır. Ahmet hayır. Ah be Ahmet. Ahmet yandı ya. Neyse siz de devam beyler. Gelin gelin gelin. Hayır. Daha fazlanızı kaybedemem çocuklar. Dikkatli olun. Şimdi şuraya şöyle bir tane daha yol yaptım. Şöyle gelin bakalım. Hadi buradan buradan. Ya oğlum. O kadar adamın arasında gerçekten bu ikisi kaldı. Neyse. Tamam, dışarı çıktık. Oha, tilkinin suratına bakın. Tilki üzülmüş. İçerideki tilkileri yok ettim diye herhalde. Şimdi daha fazla dostumu kurtarmam gerekiyor ama bu tilkilerin başını yok etmem lazım. O yüzden şöyle biraz yukarı uçacağım ve yukarıdan aşağı doğru bakacağım. Bakalım aşağıda neler varmış. Aa, şurada bir şey var. Oraya gitsem iyi olur. Aa, uç Eamr uç. Tavuk Eamr geliyor. Çok komik uçuyorum lan, şuna bakın. Bulutlara kadar geldim. Oo, şurada tilkilerin kralı var sanırım. Onu yok etmem gerekiyor. Hemen aşağı gidip şuna bir tane şamar koyacağım. Hop geldim. Merhaba. Al bakalım. Al. He, ne oldu? Ayağa kalktın. Sanırım rahatını bozduk herifin. Biraz uçmam lazım. Hop. Yakalayamıyorsun değil mi ezik seni? Aşağı atla bakayım oradan. Hop düştü. Tamam. Şimdi kafasına bu tavuk butuyla vuracağım. Bir saniye, tamam, şöyle dibine geldim.
Al bakalım. Neredeyse şamarladım herhalde. Bayağı vurdum. Ama bu hareket etmiyor niyeyse. Tamam, hareket etmeye başladı. Oh, vurmayın. Oh, bana vuruyorlar. Buradan çıkmam lazım. Huh. Uçtum. Ne oldu, yukarı gelemiyor musun? Ezik seni. Dur tamam, buradan kafasına kafasına vurabilirim bunu. Şöyle. Şöyle al bakalım. Al. Geldim ben, aşağı geldim. Geldim gel. Gelin bakayım buraya gelin. Heh, ne oldu? Au au au, şamar manyağı oldum. Alın bakalım, tamamdır, bunları şamarladım. Oha, bir şey düştü, o ne? Yumurtaya benziyor. Bunu alalım şöyle. Özel yumurta mı? Şuna bakın, elimde özel tavuk yumurtası var. Ne işe yarıyormuş? Buranın üzerinde deneyeceğim bu arada. Buraya fırlatacağım bunu. Şöyle yukarı geldim. Aşağı doğru şöyle fırlatalım. Hop. Oha. Sese bak. Oha, kocaman bir patlama oluşturdu. Bir şey oluyor. Bunlar niye uçmaya başladı? Oo, burası patlamaya başladı. Tamam, tilkilerin base'ini yok ettim. Artık onlar benim arkadaşlarımı kaçırıp onlara kötü davranamayacaklar. Hadi gidelim buradan. Evet, tavuk olarak evrim geçirdiğimiz bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorumlarda videoyu çok beğendik yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.